Son pişman oldum.
Mamosta abi taş kişi.
Ama orası daha güzel olur.
Bugün e, kırk kişilik bir ekiple birlikte e, Cennet Cehennem Vadisi'ne geldik. Batman'dan gelen misafirlerimiz de vardı. Tanıttık. Şu anda e, Cehennem Vadisi'ndeyiz. Arkamdaki e, gördüğünüz yer Reşko Zirvesi. Buzullar, yirmi yıllık buzullar kalınlığı e, yüz metre, yirmi metre ince de olan buzullar var burada. Şu anda tabii her yer kapalı olduğu için net bir şey alamıyoruz. Ama e, Türkiye'nin en büyük ikinci zirvesi burası. E, dört bin yüz otuz beş metre yüksekliğinde. E, ekibimizle birlikte güzel bir keyifli bir gün geçirdik. Herkesin görmek istediği bir yer burası. Cennet Cehennem Vadisi, Cilo Vadisi. Tabii biz de bu güzelliği gördük, yerinde gördük. Katılım sağladılar. Türkiye'nin en büyük ikinci zirvesi Reşko Zirvesi, yani Uluduruk. dört bin yüz otuz beş metre yüksekliğindedir. Ve arkamdaki yer e, buzullar. E, yirmi bin yıllık buzullar var. Şelale var şurada. Her yer e, kapalı, daha açılmamış. Şelalerimiz açılmamış, buzullar açılmamış ama çok muazzam bir yer. Herkesin görmek istediği yer burası.
İşte Cilo Dağı'nda <laughs> kaymak. Hadi İhsan.
Ben Metin Ölen. Yüksekova Ekoloji Derneği'nden bugün buraya geldik. Bu bölgenin adı Cennet ve Cehennem Vadisi. Batman'dan gelen arkadaşlarımızı burada gezdirdik. Bu bölge çok güzel bir coğrafya. İnşallah herkes buraları gelip görür. Amacımız burayı turizme kazandırmak. Yani yetkililer inşallah bu duruma el atarsa burası turizm için bir cennet beşiği olabilir. Umarım en kısa zamanda burası turizme açılır.
Sabahın erken saatinde Batman Doğa Sporları'yla Yüksekova Ekolojik Derneği'nin beraber organize ettiği Cennet Cehennem Vadisi'ndeyiz. Önümüzde Cennet Cehennem Vadisi'nin cehennem kısmı var ve hemen solumuzda da Cennet Vadisi. Yıllar yıllardan beridir dört gözle beklediğimiz e, Cennet Cehennem Vadisi'ndeyiz. Burada olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. E, tarifi zor bir yer. Tüm çiçek çeşitlerini dört mevsim bir arada yaş- yaşıyoruz. Burada olmaktan inanılmaz keyif alıyorum. Gelen her üye de burayı çok beğendi. İnşallah burası sıkıntısız bir şekilde her gelen misafirlere açılır. Dediğim gibi burada olmaktan büyük keyif aldım. Tüm arkadaşlara, tüm doğa severlere burayı gelip görmelerini çok istiyorum. Yani görüyorsunuz önümüz sağımız cidden buzullarla kaplı. yirmi bin yıllık buzullarla kaplı. Solumuz sanki dört mevsimi yaşıyor. Yemyeşil bir alan. İstediğiniz her çeşit çiçek mevcut, böcek mevcut. Ee, emeği geçen tüm dernek arkadaşlarıma, e, kendim adıma, yönetimim adına teşekkür ediyorum.
Yüksekova Ekolojik Dağcılık Kulübü bizi davet ettiler. Biz de Batman Doğa Sporları olarak Batman'dan Cilo Dağı'na geldik. Hep beraber bugün Cilo Dağı, dünyanın sahili buzullarına sahip Cilo Dağı'nda bizi ağırlayan Yüksekova Ekolojik Dağcılık Derneği'ne çok teşekkür ediyoruz. Herkesin buraları görmesini istiyoruz. Dünyada görülmesi gereken yerlerde birisi neresi derseniz Cilo Dağı derim. Cennet ve Cehennem Vadisi.